Şu kıyafetlere bak. Bak. Islak saçlar. Lan. Sen kaşlarını mı alıyorsun lan yoksa? Hı? Lan var ya, dışarıdan gören adam sanar lan sizi. Lan! Lan dövmeyeyim diyorum. Salaksa kovarım, beterse gömerim diyorum ama yine de dövmeyeyim diyorum. Kendime yakıştıramıyorum.
İskender Bey.
Lan! Lan! Bana bunu yapanı bulmazsanız hepinizi doğrarım lan. Etinizi bekletirim. Kol bir yerde, bacak bir yerde. Lan! Deyus! Bir cevap ver lan!
Kızınız.
Ne var lan kızımda? Niye hala buradasın?
Ben bulayım mı paranı çalanları?
Müjde, cinim tepemde. Evlat katili yapma babanı. Ne diyeceksen de çek git eve. Deliyim zaten.
Cihangir'i yanında istiyorsun ya.
Hı.
Onu işe alma. Onun yerine beni işe al.